Ey Peygamberi Zişan, sen ancak innema ancak tunziru uyarırsın. Ey Müslümanlar. Dışarıya çıkılmıyor. Büyük bir gaflet, büyük bir cehalet, büyük bir unutma, büyük bir umursamazlık ile karşı karşıyayız. Allah Teala bizi öyle olmaktan muhafaza eylesin neslen ve zürriyeten. Yakşevne rabbehum bil gaybi ve ekamus salâ. Gayben, hem iman gaybidir. Gaybi olan imanımız ile gaybi hallerde de Cenab-ı Hakk'a olan imanımızı ve bağlılığımızı, ibadetlerimizi eksiltmeyeceğiz, aksatmayacağız. Yani kimsenin görmediği yerler, gayben de iman ettik, gayben de yaşa- yaşarız. Yani insanlar görmediği yerlerde de Cenab-ı Hakk'a karşı olan vazifelerimizi yerine getireceğiz. Tabii ki okurken ben de utanıyorum ama Cenab-ı Hak buyuruyor ki يَسْتَخْفُونَ مِنَ النَّاسِ وَلَا يَسْتَخْفُونَ مِنَ اللّٰهِ وَهُوَ مَعَهُمْ. Ya Rabbi sen büyüksün. Erhamur Rahiminsin. Bizim sahibimizsin. İçimizi dışımızı bilirsin. Sen bağışlayansın. Bizleri bağışla ya Rabbi. Yestagfûne gizliyorlar. Göstermiyorlar yani. Giz, minen nâs. İnsanlardan gizliyorlar. Ve lâ yestagfûne minallâhi. Ama Allah'tan gizlemiyorlar diyor Cenab-ı Hak. Ve huve ma'ahum. Ya, her daim Allah onlarla beraber olmasına rağmen Allah'tan gizlemiyorlar da insanlardan gizliyorlar. Ya Rabbi bizi muhafaza eyle. Şimdi burada da innemâ tunzirul lezîne yakşevne rabbehum bil gaybi iki mana. Hem gayben iman etmişiz ama onları konuştuk. Çok güçlü bir imanla iman ettik inşallah elhamdülillah. Gaybi olan gayipte da gizlide de Cenab-ı Hakk'ı anarız, hatırlarız. O her daim bizi gördüğünü, bildiğini, yarattığını, yaşattığını biliyoruz. Bak şu anda nereden nereden hep bizi yaşatıyor, ulaştırıyor, duyuruyor, gördürüyor, düşündürüyor, yediriyor, içiriyor, rızıklandırıyor. Allah Teala her daim bizimle beraber. Ve ekamus selah, mübarek namaz, namazı da ikame ediyorlar. Sen bunları uyarırsın. Bakın, bu ayetler hakikaten üzerinde çok mütalaa edilmesi lazım. Bak namaz kılanı uyarırsın diyor Cenab-ı Hak. Namazı bir insanlar terk ederse bu uyarılma, uyanık olma, meselenin farkında olmayı kaybederler. Çünkü büyük günahtır namaz kılmamak. Günaha daldıkça insanın kalbi kararır. Karardıkça Allah'ı unutur, hatırlamaz. Allah'ın hatırı kaybolur insandan. Sevgisi gider. Bak. Ve men tezekka fe innemâ yetezekka li nefsi. Burada bak hep Cenab-ı Allah işi insanın elindeki kudrete bağlamıştır. Düşünmek insanın elinde. Namaz kılmak insanın elinde. Tevbe etmek, pişman olmak insanın elindedir. Evet, Allah yaratmasa bunu yapamayız. Her şey Allah'ın elindedir ama Allah Teala verdiklerini kullanmak insanın elindedir. Ömrünü, paranı, aklını, malını, bedenini, ilmini sen kullanıyorsun. Onun için hesabını sen vereceksin.